And, and you're dreaming endlessly, a magic reverie of all that life can be. Though you have suffered pain, your spirit soars and sings. Though sorrow clouds your day, its sunny skies tomorrow brings. And oh, take my hand, let's be friends forever. And oh, take my hand, alone no more, not ever. Imagine dreams are real, and soon you'll start to feel there's magic all around. And oh, take my hand, love is all around.
Havalar ısınmaya ve karlar erimeye başladı. Yeşil tepelere tekrar bahar gelmişti. İlk tomurcuklar açmaya başladı. Havalar ısındıkça toprak canlanmaya başladı. Kuşlar neşeyle ötüyordu. Anne ve Diane kışın bitmesiyle birlikte tüm kuşların tekrar tekrar döndüğünü fark ettiler. Artık Diane ve Anne okuldan eve daha geç dönmeye başladılar. Görülecek ve öğrenilecek o kadar çok şey vardı ki. Çiçeklere özledikleri dostları gibi davranıyorlardı. Sonunda Haziran geldi. Haziran, Anne için çok önemli bir aydı.
<laughs> Aa. Aa. Her şey tıpkı Yeşil Tepelere geldiğim günkü gibi. <laughs>
Hmm. Ah. Hmm.
Günaydın. Gece iyi uyudun mu?
Evet.
Biliyor musun bugün çok güzel bir gün.
Ah. Öyle mi? Neden En?
Baş ağrın var öyle değil mi?
Ne yazık ki evet.
Marilla senin için çok üzülüyorum. Keşke baş ağrını alabilseydim. O zaman en azından böyle bir günde senin için bir şey yapmış olurdum. Ee, bugün bütün işi ben yapsam da sen de yatağa gitsen iyi olmaz mı Marilla? Ha, ne dersin?
Ne harika bir fikir. Okula kim gidecek, ben mi?
Ama Marilla bugün çok özel bir gün.
Hala neden önemli olduğunu anlamıyorum En.
Aa, önemli değil. Sadece sana yardım etmek istemiştim Marilla. Lütfen izin ver, lütfen.
Hmm. Hmm. Baş ağrım çok fazla. Yardımını kabul ediyorum. Kahvaltı hazırlamaya ne dersin?
Aa, teşekkür ederim Marilla. Sana yardım edeceğim için çok mutluyum. Matthew! Matthew hadi gel, kahvaltı hazır.
Günaydın Anne.
Ah tanrım, unuttum, Diane'e gitmem gerekiyor.
Nedir bu kadar önemli olan?
Ona okula gidemeyeceğimi söylemem gerek.
Ama neden? Kim sana evde kalabilirsin dedi. Benim için endişelenme. Biraz uzanırım geçer.
Lütfen Marilla, bugünlük izin verebilir misin? Benim için çok önemli. Lütfen döndüğümde sofrayı toplarım. Sakın bir şeye dokunma, tamam mı? Dönünce ben toplarım.
Anne sana yardım etmeyi çok seviyor. Evde onun gibi bir yardımcın olması çok iyi.
Aslında hala bazı hatalar yapıyor ama gittikçe düzeliyor. Çocuklar çok çabuk büyüyor.
<clears throat> Ne yazık ki.
Yeşiltepe'lerde ikimiz yalnız kaldığımız zamanlarda yaşam nasıldı hatırlayamıyorum. Bu imkansız biliyorum ama sanki En her zaman buradaymış gibi geliyor. Yeşiltepe'lerin bir parçası gibi.
Hmm, aynı fikirdeyim.
Hmm.
Bugün Yeşiltepe'lere gelişimin birinci yılı. Hayatımda hiç böyle mutlu olmamıştım. İşte nedeni bu. Marilla'ya minnettarlığımı göstermek için bugün bütün işleri ben yapmak istiyorum.
Hı hı. Bay Phillips'e söylerim. Eminim seni anlayacaktır.
Teşekkür ederim Diana. Hoşça kal. Yarın görüşürüz.
Aa, saat on bir olmuş, acele etmeliyim. Her şey hazır. Ay inanamıyorum, keki unuttum. Eğer biraz soğutursam tadı daha da güzel olur. Matthew nerede? Marilla her zaman sabırlı olmam gerektiğini söyler ama bekleyemiyorum. Aa, aman tanrım, Marilla'yı unuttum.
Sen misin Ann? Lütfen gel. Biraz uyumuş olmalıyım.
Baş ağrın nasıl Marilla?
Sabaha göre çok daha iyiyim Ann, sağ ol.
Ah, bu harika.
Oo!
Sana yemek getirdim. Burada çorba ve meyve var.
Teşekkür ederim ama bana hasta gibi davranıyorsun. Artık daha iyiyim, ayağa kalkabilirim Ann.
Bu önemli değil. Biraz dinlenmeyi hak ediyorsun Marilla. Ben Matthew ile ilgilenirim. Hiçbir şey için endişelenmene gerek yok.
Nasıl istersen ama bu sefer çaydanlığa su koymayı sakın unutma, olur?
Unutmayacağıma emin olabilirsin.
Sağ ol Ann, yatakta dinlenmeye bayıldım.
Her şeyi bana bırak.
Sıcak suya dikkat et. Hiçbir yerini de kesme.
Tamam, dikkat ederim.
<laughs> Çılgın kız.
Aa, gelmişsin bile. Marilla odasında her şey için endişeleniyor. Hep sorun çıkacağını düşünüyor.
Buna hiç şaşırmam. Marilla her zaman endişe içindedir.
Evet, bu kadar yeter. Ah. Zavallı Marilla hasta olduğu için çorba içiyor.
Aa, öyle mi? Belki biraz tatlı yemek ister. Ne dersin?
Ha? Odasına götürürüm. Buna sevinecektir.
Ha.
Yesene, neden bekliyorsun?
Tamam.
<laughs> Söylesene Matthew, bugünün ne olduğunu biliyor musun?
Evet, biraz düşüneyim. Kraliçe Victoria'nın doğum günü yeni kutlandı. O zaman kesinlikle o olamaz.
Ah. Ah. Bugün çiçeklere baktım. Ne kadar da güzelleştiler. Onları görünce içim mutlulukla doluyor.
Böyle şeyler seni çok mutlu ediyor, değil mi?
Yatakta kalmalıydın Marilla.
Önemli değil, artık daha iyiyim ben.
Ama yine de sandalyende oturman için ısrar ediyorum. Lütfen Marilla.
Bitti artık Anne, bana yardımcı oldun, çok teşekkür ederim. Doğrusu çalışmayı tercih ederim. Bütün gün oturmayı hiç sevmem. Eğer her gün bunu yapsam o zaman hasta olurum. Şimdi bunları sen bana bırak ve doğru gidip ödevlerini yap, oldu mu?
Aa. Tamam, gidip ödevlerimi yaparım ama daha sonra akşam yemeklerini hazırlayayım mı?
Evet canım, istiyorsan yapabilirsin.
Ah, ah.
Hmm. Hmm.
Bunun mantığını anlayamıyorum ama söz veriyorum okul bitmeden kesinlikle geometriyi öğrenmiş olacağım. Belki de o kadar beklemem. Ah, ah, ah.
Hı?
Siz Matthew Cuthbert olmalısınız değil mi?
Evet.
Tanıştığımıza çok sevindim. Beklemek sorun değildi ama endişelenmeye başlamıştım. Size bir şey olabilirdi. Ve ben bunu bilemezdim. Geceyi nerede geçireceğimi düşünmeye başlamıştım. O kiraz ağacına tırmanıp orada uyumayı düşünüyordum. Böylece kurtlar da yanıma yaklaşamazlardı. Bir sürü kurt beni yiyebilirdi.
Ne kurdu çocuğum?
Kırmızı saçlarım var. Bu yüzden de asla mutlu olamam. Tüm hayatım mutsuz geçecek. Bir arkadaşım vardı. Onun da saçları kırmızıydı ama o mutsuz olmamak için boyattı. Şanslı bir kız. Belki ben de bir gün onun gibi boyatabilirim. Evet, onun gibi saçlarımı boyatsam iyi olacak. Ha, Bay Cuthbert! Bay Cuthbert! Aman tanrım! Ah, ah.
En. En. Temiz giysilerin işte burada. Lütfen onları kaldırır mısın?
Ah?
Temiz giysilerin. Yatağın üzerine koydum.
Ah.
Bana yardımcı olduğun ve bulaşıkları yıkadığın için sağ ol kızım. Buna rağmen Matthew'nun mendilini ütülemene gerek yoktu. Yakmışsın çünkü onu.
Aman tanrım.
İnsanlar kekleri fırına pişmeleri için koyarlar. Piştiğinde de geri çıkarırlar. Böylece de yanmadan yiyebilirler.
Ay, keki tamamen unuttum. Şimdiye kadar çoktan yanmıştır.
Nereye gidiyorsun En? Ben çıkardım, burada kal. Sana bunları anlatmam gerek.
Aa, çok üzgünüm Marilla. Bugün benim yıl dönümüm. O yüzden özel bir şey yapmak istemiştim.
Ne yıl dönümü?
Düşünsene Marilla, bir yıl önce bugün çok özel bir şey oldu. Neydi o?
Ne oldu? Bu kadar özel ne olabilir bilmiyorum. Anlatır mısın?
Geçen yıl bugün Yeşil Tepelere geldim.
O gün hayatımın en güzel günüydü. O günün her anını hatırlıyorum. Hayatımı tamamen değiştiren çok özel bir gündü Marilla. Ne harika ve unutulmaz bir gündü Tanrım. Matthew beni almaya gelmişti. O zaman o inanılmaz beyaz çiçeklerin arasında giderken kendimi cennette gibi hissetmiştim. Söylesene Marilla, beni aldığına pişman olmadın değil mi?
Hayır Anne, asla olmadım. Şimdi bu romantik anları bırakıp biraz da işlerimize bakalım ha. Umarım beni çok duygusuz bulmazsın.
Aa, tamam.
Ha? Oh. Matthew, ne yaptığını sanıyorsun sen? Oğlan çocuğu nerede?
İstasyonda erkek çocuk yoktu.
Sorun nedir? Beni istemiyor musunuz? Oğlan değil de kız olduğum için beni istemiyor musunuz?
Oh.
Hmm.
Bunu tahmin etmeliydim. Kimse beni istemiyor. Böyle güzel şeyler neden hiç benim başıma gelmiyor? Ne utanç verici bir durum. Ben şimdi ne yapacağım? Ay, sanırım hemen şimdi ağlamaya başlayacağım. Zavallı zavallı, ben ne kadar şanssızım. Ah tanrım, çok şanssızım. Ne yapacağım ben?
Lütfen şunu keser misin? Burada kimsenin ağlamasını istemiyorum.
Evet ama nedeni var. Ne yapmalıyım? Güleyim mi?
Ha?
Siz de zavallı bir öksüz olsaydınız ve kimse sizi istemeseydi ne yapardınız? Ve bütün bunların nedeni de sadece küçük bir oğlan çocuğu olmadığınız için olsaydı. Söyleyin, benim yerimde siz olsaydınız ne yapardınız?
Hadi kızım, sakin ol. Lütfen ağlama artık, hadi. Hadi. Şimdi kendini tanıtır mısın bana?
Eğer beni Cordelia diye çağırırsanız çok sevinirim efendim.
Oh, lütfen. Cordelia mı? Bu senin ismin değil, değil mi?
Hayır, gerçek ismim değil. Ama Cordelia ismini her zaman çok severim. Bence çok güzel ve seçkin bir isim. Ve biraz da vahşilik yok mu sizce? Harika.
<laughs> Sanırım bende daha çok gülme isteği uyandırıyor bu.
Aa.
Küçük bayan, gerçek isminizi öğrenebilir miyim acaba?
İsmim Anne Shirley. Lütfen beni göndermeyin. Burada kalmak istiyorum. Beni dilediğiniz gibi çağırın. Anne, Cordelia ya da Victoria. İstediğiniz adı söyleyin. Sadece geri göndermeyin. Gerçek ismimi söylemedim. Çünkü benim ismim hiç romantik değil efendim.
Matthew, bugünün ne olduğunu biliyor musun? Çok özel bir gün. Hatırlıyor musun?
İkinizin nesi var bugün? Daha önce Anne de aynı soruyu sordu ama ben bir şey bilmiyorum.
Bugün Anne'in Yeşil Tepelere gelmesinin yıl dönümü.
Ah!
Hatırlıyor musun? Bu konu hakkında tek söyleyeceğim bu mu? Onu istasyondan alıp buraya getiren sendin. Burada olmasının sorumluluğu tamamen sana ait. Ve tek söyleyeceğim bu mu?
O günü nasıl unutabilirim? Yaşamımıza güneş ışığı getiren gündü o.
Hmm. O zaman neden onun için özel bir şeyler yapmıyorsun?
Çay ister misin Matthew?
Hayır, istemem, teşekkür ederim. <clears throat> En hep beraber arabaya atlayıp geçen sene buraya geldiğin yoldan geçmeye ne dersin? Bu sana sıkıcı geliyorsa önemli değil, seni anlayışla karşılarım, tamam mı?
Söylediklerini tekrarlar mısın?
Eğer istersen arabayı hazırlarım ve bir sene önce buraya gelirken kullandığımız yola tekrar gidebiliriz kızım.
Aa, aa, Matthew. Hatırladın. Hatırladın. O günün ne kadar harika olduğunu da hatırlıyor musun? Çiçeklerin nasıl ışıldadığını, kokuların güzelliğini hatırlıyor musun Matthew?
Evet.
Hı. Senin yerinde olsam hemen hazırlanırdım. Hava o günkü gibi. Eminim beraber çok iyi vakit geçirirsiniz.
Marilla, neden hep beraber gitmiyoruz? Daha önce gitmemiştik.
Hayır, bugün olmaz Ann. Hiçbir şey fikrimi değiştiremez. Araba yolculuğunun tekrar baş ağrısı yaratmasından korkuyorum. Sen Matthew'la git ve keyfini çıkar. Çiçekler bugün de çok güzel. Çiçeğin adı da bunu gösteriyor zaten. Neşenin saf güzelliği.
Ha?
Neden bu kadar şaşırdın? Çiçeğin adı şanssız günler mi olmalıydı? Güzel şeyler güzel isimleri hak eder.
<laughs> Marilla. <laughs> Teşekkür ederim Marilla.
<laughs> Her zaman böyle heyecanlısın. Beni düşüreceksin. Hadi daha yemek yemeliyiz.
Ama ben aç değilim.
Bundan eminim. Ama boş mideyle gidemezsiniz, tamam mı?
Marilla uzun süre evin önünde durdu. Anne'in yeşil tepelere gelmesine hem şaşırıyor hem de seviniyordu. O küçük kız hayatlarını değiştirmişti. Dokunduğu her şeyi güzelleştiriyordu. Anne ertesi gün okula gittiğinde harika bir haberle karşılaştı. Bay Phillips'in öğrencilere bir müjdesi vardı. Anne buna sevinirken Marilla bundan fazla hoşlanmamıştı. Marilla en güçlü şeytanın en bilinmeyen olduğunu söyledi.
Ah, ah, soft whispers on the breeze, the wood nymphs in the trees are calling out your name. They offer you their gift, sweet fragrance fills the air. The magic of a moonlit night and nightingale's song to share. And, and stay, yes you can, where happy hearts can roam. And, and stay, yes you can, you have found a home.